Aslanım Toyota. Dur tamam tamam. Toprakta dur.
Kurtardım mı?
Evet. Nasıldı şeyler, görüşlerinizi alayım.
Vallahi çok güzel bir yer burası. Bir Allah'ın kulu girmeye cesaret edememiş. Bizim ekip işte bu işi deniyor.
Evet.
Allah'ın izniyle geçiyoruz işte gördüğünüz gibi.
Offroad'un en cesur pilotu olarak yorumlarınızı dinledik.
Yok, bütün arkadaşlarımız cesur ya.
<laughs> Güzel. Teşekkür ederiz. Sağdan bir daha alabilirsin. Sağdan.
Ben bir daha gömeceğim şimdi oraya.
Murat ne yaptı? Onda bir teşebbüs yok herhalde.
Şurayı çaprazdan atabilsem.
He?
Şöyle. Aşağıya kayıyor.
Abi girmiyor, girmiyor. Yani sen çaprazdan alıyor.